Hadid suresi on altıncı ayeti kerime. Kur'an-ı Kerim'de yüz on dört tane sure var. O surelerden birisi de Hadid, yani demir anlamına gelen bir sure-i celile. Rabbimiz Celle Celaluhu biz Müslümanları e, uyarıyor, bizleri ikaz ediyor. E, önceki ümmetlerden örnek vermek suretiyle siz onlar gibi, o yanlış yapanlar gibi olmayın diye Rabbimiz merhameten, şefkaten bizleri uyarmış oluyor. Rabbimiz cümlemizi bu şefkat uyarılarını en güzel bir şekilde alan ve bundan istifade eden kullarından eylesin. Estaizu billah. Elem ye'ni lillezine amenu. O iman eden müminler için, yani işin zamanı gelmedi mi? Neymiş o zamanı gelmedi mi diye Rabbimizin sorduğu en tahşa gulubuhum li zikrillah. Allahu Teala Zülcelal Hazretlerini anmaktan dolayı, onu hatırlamaktan dolayı kalplerin ürpermesi, yani kalplerin yumuşayıp Allah yoluna girmek için bir heyecan, bir gayret, bu daha gelmedi mi? Ve ma nezile minel hakkı, bir de Allahu Teala tarafından gönderilen hak, gerçek, yani Kur'an-ı Kerim. İşte bu Kur'an-ı Kerim'i gördükten, bildikten sonra artık işin Allah'a yönelmenin, kalplerin yumuşamanın zamanı gelmedi mi? Demek ki KUR'AN okuduğumuz zaman, Kur'an'daki ayetleri gördüğümüz zaman kalplerimizin ürpermesi, kalplerimizin yumuşaması, yani hem bir cehennem korkusuyla, Allah'ın gazabından korkma ile e, ibadetlere, dini yaşamaya sevk olunmak, hem de Rabbimizin cennetini, rızasını ümit etmek heyecanı, coşkusuyla da ibadetlere sarılmayı Rabbimiz istiyor. Bir, Allah'ı zikir. Ne demek? Allah'ı anmak. Zikir anmak, hatırlamak demek. Demek ki Rabbimizi hayatımızın her anında hatırlayacağız. Zaten Rabbini hatırladığı zaman kişi kolay kolay günaha da tevessül edemez. Mesela diyelim ki küfredeceği zaman ya Rabbim beni görüyor. Ya bunun hesabı da olacak. E, düşündüğü zaman vazgeçer. Ya da kavga edeceği zaman, öfkelendiği zaman, diyelim hırsızlık yapmayı düşündüğü zaman ya da birisine bir haksızlık yapmayı düşündüğü zaman, iftira, gıybet, dedikodu gibi bir şey düşündüğü zaman aklına Allah'ın kendisini gördüğü, Allah'ın murakabe ettiği, Allah'ın işittiği, her şeyimize Allah'ın vakıf olduğu ve Rabbimizin görevli meleklerin de bunları kaydettiği, işte bu düşünceler aklımıza geldiği zaman bu Allah'ı hatırlamaktır. Kişi ne yapar? Artık kalbi de yumuşamış olur ve Allah Celle Celaluhu'nun rızası doğrultusunda hareket etmiş olur. Rabbimiz Celle Celaluhu hem Kur'an-ı Kerim'i okuyarak hem de Rabbimizi zikrederek, anarak, hatırlayarak kalbi ürperen, kalbi yumuşayarak dine hizmet eden, dini yaşayıp yaşamaya çalışan kullarından eylesin.
Şimdi ayet-i kerimenin devamında da Rabbim burada bize ne yaptı? Bizi bir sarstı. Bak, Allah'ı zikrettiğiniz zaman bir artık kalbinizin ürperme zamanı gelmedi mi? KUR'AN okunduğu zaman, bu hakikat gerçek geldiği zaman dini yaşama heyecanı, coşkusu, kalbin yumuşama durumu, bunun zamanı gelmedi mi diye bizi sarstıktan sonra وَلَا يَكُونُ كَالَّذ۪ينَ اُوتُوا الْكِتَابَ مِنْ قَبْلُ. Sakın sizden önceki ehli kitap, yani Yahudi ve Hristiyanlar gibi olmasınlar diyor. Niye bunu söylüyor? Çünkü فَطَالَ عَلَيْهِمُ الْاَمَدُ. Çünkü onların üzerinden uzun bir zaman geçti. Yani Allah-u Teala'nın peygamberi geldi. Ondan sonradan bir uzun bir zaman geçti. İşte önceki peygamber İsa Aleyhisselam'dan bizim son peygambere kadar aradan uzun bir yıllar zaman geçti. Dünyaya insanlar böyle düşkünlük gösterdiler. Aradan uzun zaman geçti. Peki bu uzun zaman peygamberden uzaklaşmak, peygamberin efendim buyruklarından uzaklaştırdıktan sonra ne oldu? Fegaset gulubuhum. Ve onların kalpleri bu sefer e, katılaşmaya başladı. E, katılaşmaya başlayınca da İncil'i değiştirdiler, Tevrat'ı değiştirdiler. Dünyaya adeta taparcasına ahiret yokmuş gibi hareket etmeye başladılar ve e, kimileri helak olundu, e, kimileri gazaba uğradı. İşte Rabbimiz diyor ki sakın o ehli kitabın kalplerinin katılaşması gibi siz de onlar gibi olmayın. Allah'ın zikriyle, Kur'an'la kalbiniz ürpersin, böyle kalbiniz yumuşasın, dini heyecanla yaşayın. Ve kethirun minhum fasikun. İşte onların çoğusu fasıktır, yani günahkardırlar. Rabbimiz Celle Celal cümlemizi fasık olmaktan, e, Rabbimizin memnun olmadığı işler yapmaktan cümlemizi korusun, muhafaza eylesin. Rabbimizi hem ayetleri okurken, hem KUR'AN okurken, hem de Rabbimizin zikri onu hatırlarken her daim kalbimizin ürpermesini, yumuşamasını ve, ve dini heyecanla yaşamasını, yaşamamızı Rabbimiz cümlemize nasip ve müyesser eylesin.